O bir güneş ise ashabı onun etrafında gezegenler gibidir. Onlardan bir tanesini atlayıverdiniz mi Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine ulaşırsınız. Allah beşeri peygambersiz bırakmamıştır. Ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Gülistan sahibinin ifadesiyle öyle bir kaptana sahiptir ki o kaptanın gemisine binen kimseler gam etmemeli, tasaya kapılmamalı. Çünkü ümmeti Muhammed'in bindiği geminin kaptanı Hazreti Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Pusulayı şaşırmayan, dümene çok iyi oturan, rotayı çok iyi bilen, varacağı hedefi çok iyi bilen Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Ümmeti Muhammed gemisinin kaptanı sallallahu aleyhi ve sellem ve ala ihvanihim. Ve günahını ağlamış insanların gözyaşları var. Camiden çıkarken temessül eder karşınıza çıkarsa, evinize gittiğiniz zaman ruhaniyetini tahayyül ederseniz ve lütfedip bu gece rüyalarınızda sizin hayal dünyanıza kadem basarsa, kadem bastın gönül tahtına sultanım sefa geldin. Sana bir bardak gözyaşı al deyin, Resulullah'a onu verin sallallahu aleyhi ve sellem.
As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Uzaktan ya Resulallah. Hep yakını değil, uzağı da dinle ya Resulallah. Yağız atını benim ülkeme sür ya Resulallah. Başına allı vanalı, sarığını sar, mahzun ülkelere atını sür ya Resulallah. Ve çığlıklara, harfin, mahrecin, kelimelerin çığlıklara boğuldu. Surlar içinde mahsur ama Hisar Camii'nde surları yıkmak için gelinmiş arkadaşlarımın sesini duy ya Resulallah.
Mahşerde herkesin nefsi nefsilerle Allah'tan medet istedikleri hengamda nefsini unutmuş, ümmeti ümmeti diyen Hz. Muhammed'in niye ağladığı bellidir.
Ümmetin diyor. Allah'ım, Allah'ım rahmaniyet ve rahimiyetin hürmetine bizi rahmeten lil alemin olan Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet eyle. Ağlayın ki merhamet etsin. İrkilin ki merhamet etsin. Ürperin ki merhamet etsin. Öyle diyor. Şimdi Allah Resulü Allah'ın merhameti için ürpermeyi ve inlemeyi bir vesile sayıyorsa, Allah kendisi için aynı şeyi vesile saymıştır. Arayan bulur, Mevlasını da bulur. Mevla'nın en yakın dostu Habibini de bulur, Habibül Mevla'yı da bulur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aranan insandı, arayın bulun. Men talebe vecedde, vecede demişlerdi eskiler. Bir kimse kendisini araştırmaya salarsa ve araştırırken ciddiyet gösterirse mutlaka bulur. Arayın, araştırmada ciddiyet gösterin. Aşkınızla, şevkinizle o yollara düşün. Geceleri seccadeye başınızı koyun. Gözyaşlarınızla alnınızın kirini yıkamaya çalışın. Bulacaksınız. İştiyakla yanarsanız bulacaksınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aranan ve beklenen insandı. Bugün de susamış insanlar gibi bekliyoruz. Cenab-ı Hak inayetiyle lütfedip ruhunu, ebedi rehberimiz olan o zatın ruhunu yine bize rehber eylesin. Şu dalaletin, hayretin ve hayranlığın vadilerinde başıboş, sergerdan dolaşmadan bizleri halas eylesin.
Ağlatacaklar. Sizi bizi, boş ver sizi bizi. Resulullah'ı ağlatacaklar. Ağlatacaklar seni ya Resulallah. Ağlatacaklar seni ya Resulallah. Ağlatırsam affeyle ya Resulallah. Bağışla ya Resulallah. Baksana sesim bile kesildi. Diyeceğim kalmadı. Ses tellerim tükendi. İradem bitti. Yanan bir mum gibi mum tahtaya dayandı. Ya Resulallah, Leyla Hanım'ın diliyle gidip boynumda zincir ile Ravza-i Pak'e. O denli ağlayan ben kim? Görenler beni divane sansın ya Resulallah. Senin için bir kere divane olamadım. Bu delidir diyemediler. Oysa ki senin aşıkın olduğunu zannediyorum. Ey hayat!
O benim efendim hep ağlıyordu. Yerine ağlamak mümkün olsaydı, o işin tekeffülü de olsaydı, sen dur da Hazreti Ebu Bekir gibi ben ağlayayım derdim. Hani sen ölme demişti, hepimiz ölelim, anam babam, tatlı canım sana feda olsun ama sen dur. Çünkü senin durman her şeyin durması demek. Fakat onun gözyaşları önemli. Belki burada yere düşen her damla, orada cehennemden kabarıp üzerimize gelen kıvılcımların birisini nötre edecek. Nitekim yine Tenbihül Gafil'inde görmüştüm. Vüsuk derecesini bilmiyorum. Cehennemden kıvılcımlar ümmetin üzerine akın akın geldiği anda elinde bir şişe, şişe nasıldır? Şişe bir semboldür. Şişe misal alemine göre bir ifadedir. Elinde bir şişe, her yerde onun imdadına koşan Cibril beliriverir. Ve sorar Allah Resulü, bu nedir ya Cibril? Ümmetinin gözyaşları buyurur. Onlar o kıvılcımlara doğru saçılınca her şey toz duman olur gider.